Görevdeydim zaten, biz aynı vardiyada çalışıyorduk. Ben 5 çeyrek geçe çıkmıştım evden. Ondan sonra işte yanlış hatırlamıyorsam 10.30, 11.30 gibi bir telsiz sesi duydum. Dudullu Polis Merkezi'ndeki polis yaralı diye. Hemen aradım yani. Sürekli eşimi aradım. Açmadı, çok merak ettim. Oradaki silah arkadaşlarıma, abilerime dedim beni götürün dedim. Ben burada duramıyorum. Ondan sonra işte yolda giderken bir abim, silah arkadaşım dedi ki kardeşim, vurulanlardan biri de senin eşinmiş. Öyle olunca zaten bir yani başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemedim. İşte hastaneye geçtik. Çok dua ettik. Ama o çocukluktan beri diyordu. Yani çocuktan çok dua ettim diyordu. Şehit olmayı çok istiyordu. Kaç kere işte aramızda konuşmuştuk. Önce ben olayım, önce sen olursun diye. Öyle aldım haberini. Vatan sağ olsun dediğim gibi.